Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde Zed videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi eklenti olarak kendi ultimi aldım. İnşallah güzel şeyler çıkartabilirim. Ama bu Zed şu an şu aşamada benden daha güçlü olacak. Hırpalayanı var. Ama bakalım bizim Snoop Dogg Gangplank'imiz işleri tersine çevirebilecek mi? Ne aldı? Ruh sömürüsü. Gayet iyi, yirmi beş kritik vuruşla başladı. Öyle pozumuzu veriyoruz insanlara. Fotoğraflar patlıyor etraftan. Ve arenaya girdik. Aa, karşıda da Kazanova Zed var. Ama kanka benimkisi renk paketli hali. Ayıktırayım. İlk Q'yu ben tutturdum, ben kazandım. Keşke her şey o kadar basit olsaydı. Şunu denylayacağım. Binemesin oraya. Lan ölmüş adam, ölmedi diye flash'a attım ya. Aslında güzel olacaktı da. Peki nasıl ben onu orada öldürdüm, o buraya geldi? Buraya W mu atmıştı? Ee, ilginç. Herhalde W'yu buraya atmıştı. Buraya W bastı da bizim G P mi öldürdü yoksa onu? İlginç. Valla muhtemelen öyle oldu ya. Buraya W atmıştı. Son anda W'ya bastı. Benim Q'mu yedi, W'ya bastı. Buraya geldi, G P onu öldürdü. Ben flash'ı çöpe attım. Onu düşünemediğim için. Kuvvetle muhtemel. Hadi biraz trolleyelim ya. Ama dur dur. Bizim G P'nin işini bozarız böyle. Bizim çocuğa ebedi kılıç falan lazım. Bizim çocuğa direkt ebedi mebedi lazım ama onun umurunda değil ya. Gel lan buraya. Oğlum o Briar seçmesin lütfen. Tamam, okey.
Büyüleyici, sinsi ve zalim Kasyopya, onur konuğumuz.
Hmm. Pantheon Kindred.
Yeni bir yarışmacı geliyor.
Bizimki direkt ebedi çekti. yüzde elli crit oldu. Değil mi? Şuna bir tıklayalım bakalım. Şey gibi, çizgi film karakteri gibi bu kostüm.
Zed'in en afili hali.
Bin kanka T P'ye. Çünkü biraz fazla damage yedik.
İşte buradayım.
Oh, ne kadar çok vurdu.
Sefere intikam alırsınız.
Ulan Kindred köpeği. Hem bizi counterlayacak hem çocuğu altı level'dan önce kesemedik. Şu altıdan sonra bu elemanın ulti muhabbeti var. Sıkıntı.
O, o ben miydim?
Yazık lan bunu ya. <laughs>
Hikayeyi mi geçecek sanıyorlar?
Sinsi pençe dursun. Bir arayalım. Belki Draktharr ya da Rune gelir. Şunu almam. Aa, Draktharr geldi. Yes sir.
Bu şekilde hepimiz kazanıyoruz.
Madem Draktharr geldi, bu yeteneklerimin hasarını arttırıyor. O zaman şuradan bir tane direkt aksiyon akımını da alalım. Bu da ultimizin hasarını arttırsın. Bir de ultimizin ikinci versiyonu da var. Kendi eklentilerimizden aldığımız.
Savaşın!
Bu şehirde yanan ışıkların gölgesi sert olur.
İkiye bir kaldılar.
Abi nasıl kesemiyoruz burayı ya?
Tur bitti. Bunu kaybettiniz.
İlginç. Yani gerçekten ilginç.
Mesela bu tip e, tanklara karşı kazanma ihtimalimiz çok düşük ama böyle kırılganlara kaybediyor olmamız çok kötü. Cidden çok kötü yani. Nasıl e, Kalista ve Brand'i geçemiyorken nasıl diğerlerini geçeceğiz? Mesela şu Briar'ı nasıl keseceğiz? Maokai'yi.
Seçim aşaması.
Ölümün bahsi bile geçmez.
İki tane tank mutasyon mesela. <laughs> Ne yapayım, direkt bunu mu alayım? Bence almalıyım.
Seyir zevki için hiçbir masraftan
Aldım vallahi, yoksa demeye çıkaramayacağız gibi. Aa, bizim çocuğa köstekleyici de gelmiş. Abi şu an G P vurabilirse yok eder de işte. Birimizin asas birimizin şey olması kötü ya. Ee, oğlum keşke madem tahsildar alacaksın ilk item alsaydın bunu. Şu ana kadar gold kasardın aldığımız killlerden.
Bir kesin.
Hesapçılar bir kez daha karşınızda.
Ee,
Başlayın.
Benim yerim belli. Hem bu hem öteki alem.
oldu. Hem de çok kötü.
Umarım çizilmemiştir. Dikkat! Bugün olmaz.
Elimin kiri.
Ah be, dinaylayamadım onu.
Beni kışkırtıyor. Gösterinin sonu
Yampiri takımı bu turu kazandı.
Tamam, gayet iyi. Bu iki tankı kesemeyiz diye düşünüyordum. Çocukları yok ettik. Bilmiyorum ya. Ben mi? Şu iyi gibi. W'dan sonra hızlı koşarız. Mutlak sömürü de iyi gibi. Ama bu
Bilerek mi seçtin yoksa yanlışlıkla mı?
buna dikkat etmek lazım. Burada işte aksiyon akımının olmasını çok isterdim. Keşke bunlardan bu kadar gözüm korkmasaydı ya. Tanklardan o kadar çok dayak yedik ki anasını satayım. Adamların direkt bizi dövebileceğini düşünüp şey yaptım. Gittim. Trel de aldım da biraz gereksiz oldu sanırım.
Teraye oldu.
Önce hakikat. Korkak.
Oğlum nasıl yakalandın ya? Pyke'tan Q yedi, sonra Pyke E sinsi pençe yaptı. G P'yi stunladı. G P portakal yiyip stun'dan çıkana kadar teke gitti. Bir de rock bastı. Bizim pozisyonumuzu da bozdu. Rock'u bari en başta bassaydım. Belki ben ulti atar orada şey yapardım ya. Hedef alınamaz olup sonra W W ile kaçardım falan ama o da olmadı. Aldı burayı Nati.
Görünüşe bakılırsa yine göreve getirildim. <laughs>
Nunu Briar. Bu çocuk can yenileme. Bunda ne var? Yakıcı damga var. Eli ağır var. Buna dalmamız lazım da çok fazla vuracak şimdi bu çocuk ya.
Jilet gibi. İzle.
Yapma be. Yapma be Adem. Hadi lan. Tamam, benim şeye öldü. Patlama hasarına öldü. Ultinin ikinci patlama hasarına. Şuna öldü katliam vaktine. Zınk. Tamam, güzel güzel güzel. İyi damage atıyoruz ya. Şuna baksana. Ekstra dört K damage atmış. dört buçuk K. Bu da iyi. Bu da hem benim bunun patlama hasarını arttırıyor hem kendi şeyimi galiba. Baksana bu tur iki bin dört yüz hasar vurmuş çünkü. Güzel güzel, tamam.
Ölüm zaman öldürüyor.
Ne diyor anlamadım ama tamam, özür diyelim. Üzülmesin. Deli gibi pinkleme beni. Senin gördüğünü ben de görüyorum diyor. Oğlum maç içerisinde heyecanlanabiliyoruz. Ben sana flame amaçlı ping atmıyorum ki. Allah Allah. Hadi zırt delmeyi alayım ya.
Savaşçı kadar önemlidir. Hadi bakalım, kelleleri hazırlayın. Saldırın!
Gölgeler kaos ister, biz de getiririz. Seyret.
Onun ilk vuruşunu almaya çalıştım da yemedi.
Uyku saati.
Aptalca.
Bir tane Q yedik, hayat bitti. <laughs> Bayağı iyiymiş ya. Vallahi bir tane Q yedik, hayat bitti. Bu nasıl ölmüyor onu anlamadım ben. Yani kırılgan Lilia. Orada deli dehşet combo atıyoruz. Adamın üstüne bir ton şey. Buradan katliam vakti var. Ulti var üstünde. Patlıyor. Adam yüzde yirmi candan ölmüyor. Ne bileyim kanka. Herhalde biz Zed oynamayı bilmiyoruz. Ya ben Zed oynamayı zaten bilmiyorum da. Başkası bana o kadar yetenek tuttursa bu Zed oynayışıyla ölür yani. Ha, bir kill çıkartsak gene okey yani, anladın mı? iki yüz elli alacağız oradan. Of of.
Talon gölgelerden izlemeye başladı. Bakalım kimi gözüne kestirecek. Oh, bu seyircilerin ilgisini çekti.
Ya verdiğin ejderlere bak ya. Allah için. Alev yok. Hextech yok. Çocuğa mücevherli de gelmiş. Vallahi inşallah fıçı patlatabilirsin ya. Bunun arkasında oynayayım ben. Bunun fıçı patlatmasını bekleyeyim yani. Briar'ın eli kalkmıyor. <laughs> Niye Nati'ye vurmadı ki? Nati'ye vurmaya devam etse daha iyi değil miydi onun için?
Şanslıydım o kadar. Bir dahakine sen yenersin. Sana diyorum, otur.
Hadi lan W W yap, öleceksin.
Çalışıyorlar ama ağırlık merkezim yere yakın olduğundan işleri zor.
Oha, Nati oradan cana vurabiliyor muymuş? Yok nenenin. Şuna bak. Şu an kafamı kurcalayan deli sorular var ya. Ejder yürek için uğraşsam mı diye de. Sanırım troll olur. Diklik kırılmaz. İyidir. Kindred bize tek atacak ya. Yakın dövüşçü olmuş. Yakın dövüşçü, ona dikkat etmek lazım. Dibimize sokmamız lazım o Kindred'ı.
Sessizlik. Yükseldikçe gölgelerim de büyüyor.
Nice be. Vallahi eğleniyorduk. Bu turu oynadık işte ya.
Hayret edecek bir şey yok.
Uyku saati. Ne kadar çabuk düştüğünü gör de gurur.
Belli ki takım elbiseli arkadaş ölmek nedir bilmiyor.
Nasıl bir gerçek gördüm öyle?
Brand ve Kalista var.
Pamuk eller cebe savaşçılar. Potayı biraz artıralım.
Kalista'ya mı tek atmaya çalışmalıyım galiba? Toprağın uyanışı var çocukta.
Nedir bu yaptığın zahmet? Nihayet her zaman Zed. Önce
Güzel. G P'de de çok fazla hasar var. Lan tam adamın üstüne ulti atmışım. Eleman gidiyor rock basıyor ya. Bırak adama bir kombomu yapayım sonra atarsın rock'unu kardeşim ya. Lucian da mı yakın dövüşçü olmuş? Lucian da yakın dövüşçü olmuş. Bizim bunların dibine girmeden bunları haraslamamız lazım ya. Aha bana da mücevherli geldi. Step Dancer Ruh Geç Kılıç Vadisi. Kılıç Vadisi olabilir de ben mücevherliyi alayım burada ya. Ama yüzde yirmi beş kritik vuruşla işte ne kadar krit çıkartabileceğiz.
Silahlarınızı, pençelerinizi, dişlerinizi hazırlayın.
Bir tane daha şey aldı, yakma.
Ben peşimdeki gölge, aklındaki karanlığım.
Acım sınır tanımaz. Tek başına kaldı.
Hadi lan. Abi bir türlü ölmedi ya. Lütfen ölme, lütfen ölme. Lütfen ölme. Lütfen ölme. Allah seni kahretsin ya.
Sona erdi.
Sen ne aptal bir adamsın ya. Lan sadece beni kaldırmaya oynasan kazanmıştık ya. Yapacak bir şey yok abi ya. Maymun gibi peşinden koşup ölmeyi tercih etti ya. La böyle bir videoydu arkadaşlar. Allah'a emanet, bay bay.